Ancak az önce arkadaşımızın belirtmiş olduğu gibi bölgede dokuz milyar civarında sulama birlikleriyle beraber bir tarımsal sulama alacağımız varken şu ana kadar bu krediden yararlanan ve bize bu kredi yoluyla ödeme yapan yapılan miktar otuz beş milyon T L. Şimdi bildiğiniz gibi bölgemizde e, tüketilen elektriğin Şanlıurfa'da özellikle yüzde otuz otuz beşini tarımsal sulama çiftçilerimizde tüketilmekte. Bu çiftçilerimizin birikmiş elektrik borçlarıyla alakalı çiftçilerimize müjdelerimiz var. Bu birikmiş elektrik borçlarını, geçmiş yıllara ait birikmiş elektrik borçlarının Ziraat Bankası kanalıyla beş yıl süreyle faizsiz olarak kredilendirerek ödeme imkanı sunulmuştur. İkinci bir şey de güncel cari borçlarını bizim çıkarmış olduğumuz aylık faturaları Ziraat Bankası ödeyecek. Ancak çiftçilerimiz hasat zamanında yılda bir defa Ziraat Bankası'na ödeyecek. İki farklı ürün var şu anda. Birincisi geçmiş borçları beş yıl vadeli sıfır faizli olarak vade, beş yıl vadeli kredilendirme. İkincisi de cari borçları yine bir yıl vadelendirilip sadece yıl sonunda ödemek şeklinde iki farklı ürün şu an çiftçilerimizin hizmetinde. Şu anda enerji piyasasında dediğim gibi üç nokta sekiz lirayla dört lira, hatta dört nokta ikiye kadar çıktı. Şu an bir gevşeme var piyasada. Biz bunu bu şekilde temin ediyoruz ve E P D K'nın yayınlanmış olduğu tarife üzerinden biz müşterilerimize satış yapıyoruz. Biz ondan bir kuruş fazla veya bir kuruş noksan satış yapamayız. Ee, az önce de söyledim, hükümet enerjide daha dün bütçe görüşmelerinde enerji sübvansiyonuyla alakalı ciddi bir başlık vardı. Ben de oraya dikkat çekmek, yani biraz da orayı da şey yapmak, işte bahsedilen sübvansiyon orasıdır. Şimdi bu ürünün çiftçiye duyurulmasıyla alakalı sizlerin de şahit olduğu gibi ilimizde olsun, ilçelerimizde olsun ciddi şekilde billboardlarla, afişlerle, duyurularla ve buna benzer toplantılarla duyurmaya çalıştık. Şu anda da birebir ekiplerimiz sahada köylere, çiftçiye, muhtarlara ulaşıp bu konuyla alakalı bilgilendirme yapmaktadır. Ancak beklediğimiz bir rağbet, beklediğimiz bir katılım bugüne kadar olmamıştır. Bunun artırılması için sizlerin kanalıyla, sizlerin vasıtasıyla tekrardan çiftçilerimize seslenmek istiyoruz. Bir an önce otuz bir on iki iki bin yirmi iki yılına kadar, gününe kadar bu ürünlere müracaat etmeleri halinde hem gecikme faizini bizler tarafından tamamen sıfırlıyoruz, hem de ana paradan yüzde yirmi beşlere varan indirimler yapıyoruz.
Faydalanmak için Nasıl bir işlem yürütülecek? Abonelerimiz bu bahsettiğimiz başvuru kanallarımıza gelip başvuracaklar ve bizden bir tarımsal sulama elektrik borcu kapama formu alacaklar. Bu Ziraat Bankası'nın istediği bir form. Bu formu biz kendilerine vermiş olacağız. Geçmiş borçlar için, cari borçlar için böyle bir forma ihtiyaç yok. Direkt Ziraat Bankası, e, Ziraat Bankası'na başvurarak cari borçlar için krediden faydalanabilecekler. Geçmiş borçlar için ise ekranda gösterdiğim üzere tarımsal elektrik borcu kapama bildirim formu. Bu formu bahsettiğim bu başvuru kanallarından e, abonelerimizin alması gerekecek. Burada ara para borcumuz, elektrik borcumuz, gecikme bedelimiz, e, yapacağımız indirimler ve totalde en son e, satırda görüldüğü üzere toplam krediden faydalanacak miktar aslında toplam indirimli borç.
Ee, iki bin yirmi iki yılı sonunda indirim oranlarında bir değişiklik olacaktır. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Evet, çiftçilerimizin bir katılımı konusunda bir sıkıntı var. Bunun biz de çözemediğimiz için sizlerle paylaşıyoruz. Ee, bunu bir şekliyle çiftçilerimizin gelip bu üründen faydalanmalarını çağrısında bulunuyoruz. Ama dediğimiz gibi, sizlerin de belirttiği gibi bir rağbet konusunda bir sıkıntımız var.
Borçları kapsıyor. Yani iki bin yirmi iki Ekim ve öncesine ait borçlar geçmiş borç ve beş yıl vade. iki bin yirmi iki Ekim sonrasındaki borçlar içinse bir yıl yine sıfır faizli şekilde.